Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival bölüm 3 çekeceğim arkadaşlar. Ben en son bu ev falan yaptım. Arkadaşlar çok uğraştırdı beni. Çatıya falan uğraşmadım. Şu eski evden taşındım arkadaşlar. Camlarını falan hep daha yeni topladım arkadaşlar. Şu kumdu. Hep topladım yani arkadaşlar. Sesim de cızırtılı geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın buradan eşyalarımı falan topladım. Hatırla, şurada yataklarımı aldım. Şunu aldım. Aldım yani ya. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Blok falan kırmaya gideceğiz. Blok bulacağız. Şurada kapatmadı mı? Aynen kapandı. Arkadaşlar şuradan şunları bir alalım. Sen git. Sen gel. Sen git. Arkadaşlar neden böyle yapıyorum derseniz ayar bozuluyor ya. Nereye koyacağız masayı? Aynen. Şuraya koyalım. Bir tane daha çit yapalım ya. 1, 2, 3. Aynen 6 tane bak. Çit. Çit için 2 tane. Aynen çit yapabiliyoruz. Yani şuradan bir tane daha olacaktı da. Burada mı? Allah Allah. Açmadı. Terbiyesiz. Aynen bir tane daha bak. Bir tanesini koy. Git. İşte git. Aynen. Aynen bunu alırım. Ben buraya şekil olsun diye koyayım arkadaşlar. Güzel dursun diye. Buradan da alayım.
Git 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 git. Aynen arkadaşlar. Burayla artık işimiz bitti. Köylülerin olur. Ben artık oraya taşındım. Yani güzel bir evim var. Şimdi bana küfür edenler olur. Onlara lütfen bana küfür etmesin diyorum. Lütfen. Lütfen bak. Oh yeah. Bu evin hiçbir sırrı yok. Normal bildiğiniz ev gibi yaptım. Bizim bayağı bir bloğumuz vardı arkadaşlar. Hatırladığınıza göre. Şimdi blok kırmaya gideceğiz. Beraber. Şu an koşuyoruz. Abo. Ben yüzme bilmiyorum lan. Ulan. Ben yüzme bilmiyorum lan. Oha. Şimdi bunu 2 saat kıramam. Git amına koyayım. Git ya. Mal mıdır nedir? Amına koydum. Arkadaşlar videoda video dışında asla kreatife girmiyorum. Bu tabii ki Survivor serisi. Hiç kreatife falan girmedim. Kamera arkalarını da göstereceğim. Atacağım. Kamera arkasını da göstereceğim. Minecraft kamera arkası diye yazacağım. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Neden derseniz 15 dakika olunca video inmiyor. Siz çok beğeniyorsunuz çünkü bu tarz videoları. Arkadaşlar seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? STR'yi istiyor musunuz? Happy Wheels istiyor musunuz?
Sen git amına koyayım ya. Ben döveceğim mi? Tablet. Bataklıklarda arkadaşlar geceleri slime bulunuyormuş. Ben git sen de. Geliyorum arkadaşlar. Ben de babam aradı gene. O ses ayarlamıyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Benim arkadaşlar. Evet gece oldu. Babamla 2 saat konuşamadık. Gece olsun bize fark etmez. Bayağı bir blok var arkadaşlar. Köyden de blok kırarız. Ya. Arkadaşlar, korkmama challenge'ları da gelecek. Gülmeme challenge'ları da gelecek. Arkadaşlar 2 dakikaya bir geliyorum. Döndüm. Arkadaşlar çok ses yapıyorlardı. Bunu attılar benim mallar. Onu kodukları. Aynen bizim evde orada. Aynen hepsini kırmışım. Şimdi eve gidelim arkadaşlar, yatalım. Zaten birazdan sabah olacak. Benim evi gördüler ya arkadaşlar, coştular. Mallar. Elmas falan bulabilir miyiz acaba? Madem de o kadar elmas yoktu ki. Oduna devam edelim. Odun abi. Ya bu hava niye kararıyor ya?
Aynen. Bırakın burada. Bir 41 tane oldu. Bir 64 yapalım bunu. Çünkü bloklarımız çok azaldı. Siz de gördünüz arkadaşlar. Bloklarımız çok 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 azaldı. Ev yaptık. Siz de gördünüz yani. Bana küfür edenler onlar kendine geçiyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben beğenip beğenmediğinizi zaten e-maillerden görüyorum. Ama arkadaşlar birisinin tamam şeyi yoktur. Ona bir şey demem. Tamam. Şimdi bunu almadan geçtik. Aferin bana. Tamam, bu da yanımızda dur. Bari gelmiş. Şimdi beyaz kıralım. Bundan da bir 64 yapalım. Ya beyazlar çok çok az bulunuyor arkadaşlar. Evimiz beyazdan oldu zaten. Önümüzde bataklık var gördüğünüz üzere. Şurada. Aynen. Başka nerede var? Başka başka başka. Aynen şu ormanda daha çok var gibi. Şimdi oraya gidince kaybolurum yoksa arkadaşlar. Bir kere kaybolduk. 2020 öyle bölümlerde kaybolduk. Herhalde birinci bölümde. Arkadaşlar birinci bölümde ben video çekiyorum sandım. O bize çekmemiş. Nerede indirdiğimi de göstereceğim arkadaşlar. Aynen. 15 dakikaya geçmeden hemen yapalım bunları ya.
Ama arkadaşlar ya 15 dakikaya geçmeden nasıl yapacağız? 12 13. dakikaya gireceğiz şimdi. Yoksa almıyor yani. Öyle bir özellik varmış benimkinde. Aynen bir tane buldum. Lan! Oraya mı gideceğim? Bayağı bir kalbim. Ah, odun. Abi git. Git. 13. dakikaya gittik. Aynen 48 odun var şu an. Tamam ya yetti. 10 dakika yetti. Dakika bir gol bir. 55. Hadi hadi. Gözünü seveyim. Bak bak. Ya 61 4 tane 3 tane gerek. Hadi. Koş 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 koş. O ağacı da kıralım tamam. Videoyu sonlandırırım. Eve gidelim, videoyu sonlandırırım. Aynen. Evde sonlandırayım arkadaşlar videoyu. Çabuk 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 14. dakika. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.